Merhum Erbakan hocam diyorum, sözü size bırakıyorum.
Bayrağı aldı. Menderes şehit olunca çokları artık bittik dediler. Bitmez. Allah bu ülkeyi Kabe'nin, Medine'nin, Mescid-i Aksa'nın ebabil kuşu kıldığı için hep liderler gönderdi. Bir baktık Erbakan Hoca bayrağı aldı.
Eyvallah.
Darbeyi yapanlar dedi keşke Menderes'i asmasaydık. Şimdi nasıl Erdoğan'ı görünce keşke Erbakan'ı yasaklamasaydık numarasını yapıyorlarsa aynı o dönem Menderes'i önce öldürmeyi teşebbüs ettiler.
Dediler.
Bugün Tayyip Erdoğan kardeşimizi her ay suikast planladıkları gibi uçağı arızalandı 1959'da.
Evet, Londra.
Biliyorsun Londra'da uçağı parçalandı ve birkaç kişi dışında herkes şehit oldu, vefat etti. Ve Menderes ağacın dalına
Kadere bakın hocam.
şey etti ve ölmedi.
Yani ecel gelmedi, ölüm yok.
1 milyona yakın insan karşıladı. Kerametlerinden bahsedildi ama idam edildi. Bugünkü medya olmadığı için Menderes'e bu hak sahip olamadı. Vallahi yapamazlardı. Bugünkü telefon, cep telefonu irtibat olsaydı aynı 15 Temmuz'daki gibi Menderes'i koruyacaktık o gün.
Bir ordu mensubu geçtiğimiz günlerde şunu söyledi hocam bana. Bir parantez açayım söyleyeyim. Menderes'i aslında duyurdukları gün asmamışlardı. Halkın tepkisini ölçtüler. Bak 3 gün beklediler ve 3 gün sonra astılar diye ilginç bir belki de
Milli Şef İnönü'nün damadı var. Neydi ismi? Toker.
Metin Toker.
Metin Toker'in yazısından sonra astılar.
Milli damat.
Milletvekiliyken arşivden çıkardım mecliste. Bunlar demokrat öyle mi? Bunlar insancıl öyle mi? Başlığa bak ya. Asın bu adamı. Başlık bulun bunu arşivden. Metin Toker'in. Asın bu adamı.
Yönetmenim bakar şimdi.
Siz zannediyorsunuz ki halk sokağa dökülecek. Menderes çok seviliyor. Ben bu milletin karakterini bilirim. Sevse de sokağa dökülmeyecek dedi ve astılar.
Evet.
Menderes'i ordu idam etmedi. Bunu bilmenizi isterim. Ordu her zaman bizim yanımızda oldu. Menderes darbeyi anladı. Genelkurmay Başkanı dahil hepsini vatansever, dinseverden seçti. Bu sefer Amerika ve dış güçler darbeyi albaylardan yaptı. Albaylardan.
Albaylar Cuntası.
Ve albaylardan, belden kırdı. Ve Menderes'in Genelkurmay Başkanı içeri atıldı. Bulun gösterin.
Evet.
Askerin arasında Genelkurmay Başkanı cezaevine getiriliyor. 5000 albay emekli edildi. Albaylarda da biz varız.
Darbe o şekil oldu.
Evet.
1969'da Konya'dan ses yükseldi. Bu sefer Konya merkezli. Yeniden Barış Köprüsü'nün kilit taşını Erbakan Hocam üstlendi. Milli Nizam Hareketi, Milli Selamet Hareketi ve Refah. Bu hareketin 15 yaşından beri 49 yıldır hizmetçisiyim, çakıl taşıyım. Gençtim 15 yaşında Kocaeli'de Milli Nizam Partisi'nin seçim zevkini tattım. Ara seçimdi. Milli Nizam Partisi yeniden yeni kurulmasına rağmen 3. oldu Kocaeli'de. Dediler eyvah! Yeniden İslam Medeniyeti Abdülhamid ruhu canlanıyor ve Milli Nizam Partisi'nin 12 Mart muhtırası, o da bir darbedir. Onunla Milli Nizam'ı kapattılar. Pes etmedi hocam. Milli Selamet Hareketi ve Milli Selamet Hareketi'ni de ağır sanayi, harp sanayine yöneldiği için sırf darbe yapabilmek için bu ülkede 10 bin genç öldürtmeye göz yumdu Kenan Paşa. Onu burada bir kere daha lanetleniyorum. Şu Yunanistan'a en büyük fırsatı verdiği için de bir daha lanetleniyorum. Yunanistan NATO'nun içinde değildi. Geçmiş hükümetler bile Yunanistan'ın NATO'ya girmesini veto edeyiz dediler.
Darbeye kadar.
Nasıl bir adam bu? Nasıl bir devlet adamı? Nasıl bir vatan adamı? Ya Yunanistan nasıl NATO'ya alınır? NATO'yu kendine sınır yapıyorsun. Yunan'ı şımartıyorsun. Veto hakkını kullanmadı ve Yunanistan'ı başımıza o darbe maalesef bela etti. Ama Erbakan Hoca yine durmadı. Milli Selamet Partisi kapatıldı. Junta dedi ki Milli Görüş Hareketi'ni bölmek için bunlardan birini Türkiye'nin başına getirelim. Dış güçler diyor. Kimdir bu? Erbakan Hoca'nın İzmir Milletvekili adayı Selamet Partisi'nin 1977 Turgut Özal. Cenab-ı Hakk'ın planları bozan yemkürne ve yemkürne yem ve yemkürullah. Onlar plan kuruyor, Allah da plan kuruyor. Ve Özal'ı onlar getirdi. Özal bizi de şaşırttı, onları da şaşırttı. Aynı çizgiye geldi mi? Aynı yolu yaptı mı? Vaktim yok.
Evet.
Dediler onu da tasfiye edeceğiz ve şehit ettiler zehirleyerek. Arkasından yine biz geldik ve Refah Yol Hükümeti kuruldu. Refah Yol Hükümeti'nde işlediğimiz suçların bir kısmı demin anlattım.
Evet.
Ama milletimizi bilmediği 7 mafya ile savaştık. Burayı çok iyi dinlemelerini.
28 Şubat'ta
7 mafya. Az önce Emine, Fadime hepsi yalan. Asıl büyük mafya ile savaştık. Nedir onlar? Bir et mafyası. Et mafyası. Allah gani gani rahmet etsin Tarım Bakanımız Musa Demirci. Kendisi anlatmıştı. Ki öyle o zihniyeti hala özlüyorum. O tip, o zihniyetteki bakanları.
Hocam dedi, köpek mamalarını bu millete et diye getirdiler. Dışarıdan kesilmiş et, canlı hayvan değil. Kesilmiş et. Köpek mamaları. Ve ama İngiltere'nin gömmeye karar verdiği deli danaları millete yedirdiler. Erbakan Hoca'nın ilk genelgelerinden biridir. İlk her kaymakamlıkta, belediyede var. Bir, kesik et yasak et.
Karkas et gelmeyecek.
Tabii.
Canlı et gibi.
Köylümüzü düşündük, suçlu olduk. Kendi çiftçimizi düşündük, suçlu olduk. Nitekim Refah Yol yıkıldı. İlk kararname nedir Anasol iktidarının? Sıfır gümrükle kesilmiş et ithalatını efendim serbest bıraktılar.
Serbest bırak.
İki, ilaç mafyası. İlaç mafyası sizin de üzerinizde duyduğunuz. İnsan için ilaç olur ama ilaç için insan var. Hastalık yok olmasın ki piyasamız yok olmasın.
Evet.
Erbakan Hoca yasak etti. Allah gani gani rahmet etsin Necati Çelik hocama ki Çalışma Bakanı SSK ona bağlıydı ve Sağlık Bakanı da o günkü DYP'li. 3 ilaçtan fazla yazma yasak. Avrupa'da yasak. Siz orada yetiştiniz.
Evet.
10 ilaç yazıyor. Aynı patentli. Böbrekten gidiyorsun doktora, ilacın yan etkisiyle ciğer de çürüyor. Milyonlarca lira bütçede kaldı. 3 ilaç, 2 ilaç. Fazla yok. Devlet bütçesi ve halk sağlığına kavuştu. Ve bizden sonra yeniden hala 5 ilaç, 7 ilaç mafya kazandı. Kumar mafyası bize yasak. Ambar savaş açtı. Kumarı parlamentoda yasak eden, ona oy veren bir milletvekiliyim yasağa.
Türkiye'de yasaklandı. Evet.
Ve kumar mafyasının belini kıran bakan Bahattin Şeker, Turizm Bakanı. DYP'li olmasına rağmen Anasol M döneminde mafya, şey nedir o junta öyle cezalandırdı ki Bahattin Şeker'i. Sen mi Erbakan Hoca'ya uydun, kumarı yasak ettin, askerliğini yaktı, bir aylık askerlik yapmış gençken. 50 küsür yaşında Bahattin kardeşimizi yeniden askerlik yaptırdılar. Kumar mafyası bir milletvekili transferine 10 milyon lira ayırdı.
Evet.
Ve transferler var, vaktim olsa anlatırım. Ama elhamdülillah. Ve biz de evet deseydik Anasol 10 milyonum olacaktı, mahkemeler kalkacak.
O dönem paralar havada uçuşuyordu.
Siz de diyecektiniz ki ne olacak adamın mahkemesi var? Bir oy. Bir oy. Ama satılmadık elhamdülillah. Ne Hasan Hüseyin Ceylan kardeşime ki üçümüz de bağımsızdık. Ne efendim İbrahim Halil Çelik kardeşimize. Değil milyon, 1 lira da olmaz. Canımızı veririz. Asla size oy vermeyiz. Hapis yatarız, hicrete gideriz. Asla ihanete oy vermeyiz. Keşke o altı masanın etrafındaki kardeşlerimiz de aynı duyarlılığı gösterse.
Yamadılar dünyalarını yırtarak dinlerinden. Ahiret de gidiyor, dünya da ellerinden. Onlar için söylüyorum, kendi nefsim için de söylüyorum. Akıllarınızı başlarına alsınlar. Nedir bu hırs? Nedir bu hırs? Tayyip Erdoğan kardeşimi kıskansam ben kıskanırım. Hepsi üzerinde hakkım var. Bir sene evvelinden konferans izni alırlar. Bize de gel, şu ilçeye gel. Ben gıpta ediyorum. Kardeşimiz gelmiş Türkiye'nin devlet başkanı olmuş. Ya bu kıskanılır mı? Vallahi billahi bu fitnenin, itilafın başka sebebi yok. Ne istiyorsunuz ki? Erbakan hocamla dalga geçen, darbe yapanlar neden yaptı? Türkiye'de bugün Tayyip Erdoğan'ın yaptığını yapmaması için.
İmaj vardı yönetmenim.
Hürriyet gazetesinde karikatür var.
O imaj var ya, ekrana getirecek şimdi.
Elinde çomak, kocam Türkiye kuracağını anlatıyor, dalga geçiyor.
Dalga geçiyor.
Bunları yapacak. O haritada olanların hepsini talebesi Erdoğan yaptı. Bu Allah'a hamd vesilesi olmaz.
Seyit var o fotoğraf.
Ne diyeceğim? Ya Rabbi Tayyip Bey'i mağlup et de yerine ben geçeyim. Ahlaklı bir insan bunu diyebilir. Gece kalkıp dua ediyoruz ya Rabbi. Bu arkadaşı muvaffak eyle. Bir daha ateşten gömlek olan bu makamları bize giydirme. Yeter ki bu kardeşimiz muvaffak. Muhalefet ya. Ama bu muhalefet mandacıların muhalefeti değil. İyiyi, güzeli, barışı teşvik eden muhalefet. İşçinin adına konuş. Emeklinin adına konuş. Efendim erken yaşa takılanların adına konuş. Küçük yaşta evlendiği için cezaevlerine giden mazlumların adına muhalefet yap.
Nafaka mağdurlarını duyur.
Sesini dur. Nafaka zulmüne karşı sesini duyur. Bir sürü yanlışları var. Bu yanlışlar ama onun yanında bir sürü de iyilikleri var. İyilikleri destekle. Bunlar güzel oldu. Bunlar da FETÖ cuntasının bürokrasideki size o günkü attığı kazıklar, yanlışlar, kuyuya attı bir taş deli, 40 kişi şimdi çıkaramıyor. Bütün bu gerçeklerle muhalefet yapılır. Milli muhalefete ihtiyacımız var. CHP'nin yanında milli muhalefet yapılır mı? CHP Yeniçeri Ocağı gibi. İstemiyoruz. Ne istemezsin? Marmara istemeyiz. Yavuz Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, Kanal İstanbul, devasa İstanbul Havaalanı, devasa otobanlar, hızlı trenler, modern, evet buyurun.
Yok, siz tweet atmışsınız hocam.
Bunu büyütsün arkadaş gerke.
Bakın. Hocası Erbakan planladı. Talebesi Erdoğan uyguladı.
Evet. Bu kıskanılır mı?
Evet. 97 yılında Hürriyet karikatürü. Hepsi gerçek oldu.
Bitireyim bir hatıramla bitireceğim.
Tabii, tabii hocam.
AK Parti'nin kuruluşunda Erbakan Hoca'nın nasıl desteği var, hatıram var. Bunlar bugün açıklanabilir. O gün açıklanamazdı. Bu hareket hepsi bu liderin kafasından çıkmış bir hareket. Siyonizmi dünyada en iyi bilen liderlerden biri.
Yani gömlek çıkarttım metaforları falan hepsi strateji miydi hocam?
Bunlar hepsi biraz sonra kısa kısa.
Evet, bekliyoruz.
Ne kadar var mı? Kumar mafyası, sendika mafyası bize. Tayyip Bey'den bekliyorum ben bunu.
Beşli.
Sendika mafyası, beşli çete. Bir tek Hak İş'le Memur Sen iktidarın yanında durdu. Şimdiki Türk İş Başkanı olsaydı o da bizim yanımızda dururdu. Ama o gün değildi.
O gün hocam iktidar gitsin diye.
Ha, neydi Erbakan Hoca'na karşı sendikayı mafyanın darbecilerin yanına getiren Eşel Mobil Kanunu. Tayyip Bey bu kanunu çıkarmalı. Nedir Eşel Mobil? Sendikacılar çiçek getirmesi lazımdı hocaya. İşçinin, memurun, dulun, yetimin, emeklinin maaşları her sene toplu sözleşmeden toplu sözleşmeye değil, her ay, her ay enflasyon oranı neyse otomatik olarak maaşları artıran bir sistem getirdik.
Evet.
Beşli çete karşımıza geçti. Neden? Sendika ağalığı yıkılacak, işçiler o kapılara muhtaç olmayacaktı memurlar. Altıncı ihale mafyası beşincisi. En büyüklerinden. Ha buyurun. Onlar şimdi holdingçi. Artık Koman efendim patronu Cavit.
Komanın patronu Cavit.
Buyurun. O tarihte yaşa yaşa çok yaşa. Her bankaya bir paşa diyor Necati Doğru sabahta.
Evet. Emekli olan paşa bir üst düzey holdingdeydi.
Her biri neden? Erbakan Hoca ihale mafyasının belini kırdı. Ah keşke bu iktidar bunu devam ettirse. Ettirseydi. Ve ettirmeli. İhaleler şeffaflaştı. Canlı yayın evinizde kahve içirken hocanın ihalelerini izliyordunuz.
Televizyonda.
Bu ailelerden birini Cavit Çağlar Etibank'ı 180 milyon rakamlarda ya eksik olabilir, unuttum çünkü. 180 milyon dolara aldı. Ne oldu sonra? 180 milyon dolar. Hükümet yıkıldı. Bizden sonra Anasol M geldi. O ihaleyi alan Cavit Çağlar 5-10 milyonluk
Hakka teminatı.
teminatını yaktı. Bankayı geri verdi. Yeniden o banka başka isimle yarı fiyata birine peşkeş çekildi. Diyelim 90 milyon dolar. Kim ödedi? Yine devletten kredi aldılar. Devletin parasını Etibank'a aldılar. İşte suçlarımız bir tanesi daha var ihalede. Generaller hocama dosya verdiler. Dediler ki helikopter <coughs> alacağız. Tanesi yanılmıyorsam 18 milyon dolar.
10 tane mi 20 mi unuttum sayısını. Erbakan Hoca geciktirdi, geciktirdi. Asker soruyor nerede ihale? Milli Güvenlik Kurulu'nda. Hoca neticede dosyayı hazırladı, önüne koydu. Sizin dedi talep ettiğiniz helikopter uçuşa yasak helikopterler.
Sikorskiler
Amerika'nın çöp deposunda bekliyor. Bu helikopterler 18 milyon dolar tanesi. Biz yarı fiyata 9 milyon dolara 0 kilometre yeni helikopter teklifi aldık. Bunu kabul edeceğiz. Kıyamet ondan koptu. Erbakan hocam bizi düşürdüler ve o dediğiniz çöpteki depodaki helikopterler geldi ve hepsi Türkiye'de düştü. Hepsi.
Düşüyor.
Biri Erzincan'da düştü, Ege'de bir PKK düşürmedi ya. Evet. İçinde ölen albay bizim, ölen subay bizim, asker bizim, şehit oldular. Bu ihanetleri bu ülkeye yaptılar. Bizim 28 Şubat'taki suçlarımız, 6 medya mafyasıyla savaştık. Medya Türkiye'de darbeleri hazırlayan asıl güç oydu, medya gücü. Onun belini Erbakan hocam kırdı. 3 tane musluğunu kesti Erbakan Hoca. 1, ödenmeyen kredi muslukları kapandı. Bundan sonra 1 lira kredi yok medyaya. Bizim dönemde bankalardan kredi alamadı bu patronlar. 2, devlet televizyonlarından bankaların reklamını yasakladı. Hiçbir televizyon devlet reklamı alamadı. Ziraat Bankası'nın reklama ihtiyacı yok dedi hocam.
Kamu.
3, muslukları kesti. Ne musluğunu? Promosyon. Çatal kaşık esnaf kanı alıyor.
Tencere.
Tencereyi televizyon satacak. Çatalı, televizyonu, radyoyu.
Gazete, evet.
Ya bohçacılık yapacaksın ya medyacılık yapacaksın. Medyada savaşı arttırdı. Hoca habire bu dediler ya rejim tehlikede, doğrudur. Erbakan hocam refah yolda rejimi tehlikeye soktu. Hangi rejimi? Şişmanlama rejimini. Beyler hortluyordu. Deve havuza düştü ve boğuldu tabii. Şişmanlama rejimi. Bütün muslukları kesti. Ve bütün kaynakları millete ayırdı. O günkü emekli bayram etti. O günkü işçi bayram etti. Sendikalar bizden sonra %0 zam imzaladılar. %0. Erbakan Hoca'ya geldiler, %30 istiyoruz. Hoca dedi ki Allah rahmet eylesin, siz nasıl sendikasınız? Nasıl işçi memurun hakkını savunuyorsunuz? %30'da geçinilir mi? Emekliye, Bağkurlu'ya %300.
300'e kadar.
İşçiye, memura.
Denk bütçe hocam.
Tabii, Denk bütçe nasıl oldu?
Tarihinde.
Evet. Onunla bitireyim. Faiz mafyasının belini kırarak.
Asıl savaş da bu faiz mi? Faize savaş açanı yaşatmazlar.
Halen de mücadele devam ediyor.
Tabii. Tabii. Erbakan Hoca geldiğinde faiz %80'e yakındı. Faizi düşüremedi hocam. Az vakitte kaldı ama onu öyle bir oyunla devre dışı bıraktı ki havuz sistemini kurdu. Yani devletin faize ihtiyacını ortadan kaldırdı. İlk genelgesidir. Kaymakamlıkta var, valilikte var. Yarın bakın. Belediyelerde var. 1997'li genelge, ilk hükümet haftası. Bundan böyle hiçbir devlet kuruluşu paraları özel bankaya yatıramaz. Paralar devlete yatacak.
Kamu bankalarına.
Kamu bank. Bundan böyle Çaykur gibi zarar ettim diyen kitler, kamu iktisatçı, belediyeler borçlanma numarasıyla özel bankalardan borç alamaz. Para devlete, para devletten, bizden borç alacak.
Paralar kamu bankalarına.
Bu alçaklar, anayasaya da aykırı olmasına rağmen Avrupa'da hiçbir patronun televizyonu olamaz. Hiçbir banka patronunun. Banka patronu televizyonu olmaz. Bunlar televizyonu kuyumcu dükkanına giren gangster gibi silah olarak iktidarlara kullandılar. Kredi vermezsen kasede yayınlarım ha gibi.
Evet.
Hoca bunları dinlemedi ve musluklarını kesti. Devlet parasıyla kuruldu bu bankalar Bülent Bey. Devletten %30 krediyle banka kurdular. Her bir televizyonun iki bankası var patronun. %30'la devlet parasıyla kurdukları bankayı devlet parasını %940'la devlete sattılar. Rüyanızda gördünüz mü bunu? Bağkur'a %9 belgesi var. Vaktim yok. Bağkur'a %950 ile kredi verdi.
Faizle kredi verdiler.
Ya.
Devletten aldığı parayla bankayı kuruyor.
Tabii.
Kamu kuruluşlarına %900.
Dünyada devlet parasıyla devletin dolandırıldığı ülkeyi söylüyor.
Aynı bankalar batırılmadı mı hocam?
Ve 20 banka batırdılar.
28 Şubat.
Şimdi Tayyip Bey'e saldırıyor hain, hırsız bilmem ne. Neden saldırıyor? Çünkü Tayyip Bey hırsızların makasını kesti. Hiç banka batırdı mı Tayyip Bey şu AK Parti'nin 17 yıllık iktidarında? Söyleyin bana. Devlet bankası batırılıyor. Garanti vermiş devlet. Bankam batarsa Mudi'nin, vatandaşın parasını ben ödeyeceğim. Allah Allah. Şimdi bu kalktı, batır istersen. Paran sen ödeyeceksin o Mudi'ye. Garantiyi de almış. Bir tane banka batmaya izin vermedi AK Parti iktidarı. 20 banka, bunlardan büyük hırsız mı olur ya?
Yani.
CHP ne demek? Cehenneme hazırlama partisi. Milletin manevi değerlerini yok ediyor. Dünyamızı da ahiretimizi de yakmaya kalkıyor. Bir başka açılımı cesur hırsızlar panikte dedim. Yani yiyemediler yıllarca.
Öyle aç kaldılar işte. Gördük büyükşehir belediyelerinde şu anda yaptıklarını ve görmeye devam ediyoruz. Onun için Erbakan hocam D8'lerin dışında 7 tane mafyayla savaştığı için
Savaş. Ana sebep hocam.
ana sebep dış için D8.
Ana sebep.
Yani İslam ülkelerinin birliği. Ve bizi yok devirdiler.
Eyvallah.
Hukuksuz devirdiler. 28 Şubat kaç dakikamız var?
Hocam 10-15 dakikamız var hocam.
Şey diyorum. 28 Şubat kararları postmodern darbedir. Yargı darbesidir. Asker darbesi değildir. Bize yargı yoluyla darbe yaptılar. Alevi bir kardeşim geldi. Avukat Özkan Bey'di herhalde yanılmıyorsam. Ben Aleviyim dedi. Sizin görüşlerinize katılmam. Ama bu dava açılınca bir hukukçu olarak kanıma dokundu.
Refah Partisi'ni kapatma davası.
Beni kapatma davası açıldı. Neden? Çünkü Refah Partisi Kanada'da 53 ülkenin Siyonist liderlerinin anlaşması neticesinde o yolu açtılar.
O belge var hocam.
Dediler Erbakan muhalefete düştü, hakkı yeniyor. Birinci parti başbakanlığı verilmiyor. Kahve içerek gelecek ilk seçimde. Ne yapalım? Göz yumalım. Refah yola göz yumdular. Ama 14 Şubat'ta işte burada var kararı.
Ekrana getiriyor şimdi yönetmenimiz.
14 Şubat'ta aynı mason heyeti Paris'te toplandılar.
Evet.
Evet. Dediler eyvah, Erbakan'ı sandıkta devir çektik seçmene. Millet bunu alacaktı. Sizi de gördük. Sandıkta yenilecekti. Ama başarılı oldu. Oyu artıyor. Ne yapalım? 28 Şubat'ın kararları Mason locasında Paris'te alındı ve malum her dönem iktidarı yaptıkları gibi irtica, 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 İmam Hatipler, başörtüsü hepsi bahane edilerek ordunun içindeki paşalar değil, paşalar bizim. Maşaları satın alarak o darbeyi hazırladılar. Ama darbeyi yapamadılar. Neden yapamadılar? Çünkü darbenin zemini hazır değildi. Ne yapalım? Bu kaos içinde yargı yoluyla hocayı ve refah yolu bitirelim. Ne dedi avukat? Dedi ki bu anayasanın Türk Siyasi Partiler Kanunu'nun 101 mi 102 unuttum maddesine göre bir partiye dava açılabilmesi için Yargıtay Başsavcısının önce partinin kapatılmasına sebep gördüğü kişilerin partiden ihracını isteyecek. 50 gün süremine unuttum. Nitekim Bülent Arınç Bey'e aynısı uygulandı bizden evvel. İzmir konuşmasından dolayı Yargıtay Başsavcı Bülent Bey'i Efendim partiden ihraç etmezseniz partiyi kapatma da bu kanun var.
Evet, siz de öyle istifa ettiniz o dönem.
Ve 49. günde istifa ettirdiler. Bülent Bey'i yazdılar, dedi istifa etti. Yargıtay Başsavcısı ne dedi? Yapılacak bir iş yok.
Tamam.
Aynı madde varken biz kapatıldık. Bu adamı neden Cumhurbaşkanı yaptılar Sezer'i?
Sezer Anayasa Mahkemesi Başkanıydı.
Hukukçu da değil. Hukukçu olmayan Anayasa Mahkemesi Başkanı yanılmıyorsam. Ne dedi? Kararlarına bak. Bir. Bak bak bak. Siyasi Partiler Kanunu 101. maddesi iptal edildi.
İptaline.
Haydi.
Yani.
Ya meclisin çıkardığı kanun 20 sene sonra iptal edilir mi? Kanun iptal için kanun süresinden 15 gün içinde ya Cumhurbaşkanı ya meclisteki 100 küsür milletvekili 15 gün içinde. Yıllar geçmiş veya yerel mahkemede dava kaybeden bir avukat o kanun iptal için Anayasa Mahkemesi baş. Böyle bir şey yok.
Hiçbir hukuki süreç yok.
Tam bir hukuk cinayeti. Hukukun ırzına geçtiler. Madde 1. 2. Dünyanın bütün hukuk normlarında kanun makabline geçmişe şamil olmaz. Hadi böyle alçaklık yaptın. Şerefsizlik yaptın. Kanunu ırzına geçtiniz. Ama bu kanun geriye işlemez.
Geriye doğru işlemeye.
Dava 3 ay, 4-5 ay evvel açılmış, belki bir sene. Bütün bunlara rağmen Refah Partisi'ni kapattılar.
Pardon.
Ne oldu?
Evet.
Allah onları sevindirmedi.
Bir yol haritası oldu dediniz.
Tabii o kurultay arkasından karanlık bir zaman geçti.
Orayla bağlayalım hocam. Ne oldu?
Anasol dönemi yok. Asker yönetiyor. Parti porlağı, hükümet hepsi formalite. İmam hatipleri kapattılar. Sayılarını azalttılar. Orta kısmını kapattılar. Üniversiteye girişte puan 30 puan geriden başlattılar. Kızlarımızı, bacılarımızı ağlattılar. Oruç tutan savcıları gece iftar imsaka kalktı, lambayı yaktı. Hakimlikten, savcılıktan, meslekten attılar. Odabaşı gibi hocamızı profesörlükten, dekanlıktan attılar başörtülü kızları. Samsun savcısı başörtülü kızların dilekçesini kabul ettiği için.
Kabul etti diye.
Hanımı başörtülü olduğu için Albay Mustafa Kayserili ordudan atıldı. Belediye iş verdi, tüccarlar iş verdi, maliyeciler geldi. Bu albayı atacaksın. Açlıktan intihar etti. Öyle karanlık bir dönemdi. Biz de hicret hayatı yaşadık.
Evet.
Vatan hasretiyle. Rahmetli babamla son konuşmam. Ben gidiyorum, yakında geleceksin dedi. Nasıl geleceğim dedim.
1000 yıl sürecekti mücadele, İslam'la savaş. Oğlum dedi, sünnetullah'tır. Zulüm 100 yılı geçmez. 100 yıl tamamlanmak üzere dedi. Ve aynen rahmetlinin dediği çıktı. Yıl 1909, 99 sene sonra yıl 2098. Pardon, 2009.
2009.
Ne oldu? Bir ses, one minute. Allah bu sefer bu yükü Tayyip Bey kardeşimin omuzlarına yükledi. Ve hükümetler dozere benzer yol açtılar. Yasakları yasakladılar. Henüz yeterli değil. Ama biz yürümeyi unuttuk, yorulduk. Yani Kur'an kursunu, Kur'an-ı Kerim 3 yaşında, 10 yaşından küçük çocuk camiye gider Kur'an öğrenirse Texas Tompkins dinleyebilir, Sek Mecmuası okuyabilir. Haşa, Allah'ın kitabı, anayasamız Kur'an-ı Kerim okursa okutan imama 3 yıl ceza gelmişti o zamanlar.
Evet.
Anasıldı. Erdoğan kardeşim hepsini kaldırdı. Okullara kondu Kur'an kursu.
Katsayı zulümleri kalktı.
Siyer dersleri okutan az.
Evet. Okutan yok.
Örtü yasağı kaldırıldı. İslam'ı Kabe modasıyla bolca giyinenler azaldı.
Ruhunu kaybettik.